Bunu daha önce yapmış olduğum çizimlerden göstereceğim size. Bakın destek ve direnç noktalarını çizmiştim. Burada al sinyali verdiğinde dirençten geri döndüğünü, satta da keza destek noktasından geri döndüğünü görebiliriz. Tabi burada fazla sinyal ürettiğinden ikinci bir hacimle bunu takip edersek bize daha iyi bilgi verecektir. Al sinyali gelmesine karşın hacmi de şöyle yirmi günlük ortalama yapalım. Evet, şöyle bakabiliriz. Al sinyali gelmesine karşın hacim düşük kalmış ortalamaların altında. Burada da aynı şekilde bakın al sinyali yüksek olmasına karşın önceki günler kırmızı. Burada satış olduktan sonra gelen güçlü bir hacimle, yaklaşık iki katı bir hacimle al sinyali gelmiş ve destek noktasından yukarı çıkarak direnci kırmış ve trend başlanmış.